Star Wars'çular iyi bilir. Böyle.
Sonsuz küp.
Sonsuz küp açıyorsun, açıyorsun bitmiyor değil mi?
Bitmiyor da tıkandı.
Bir yerde tıkanıyormuş ama. <laughs>
Nereden açılacağını bilmezsen.
Ha, harika. Şimdi Konya Bilim Merkezi'ne geldim. Ama burası devasaymış. Bu arada yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Harika, kocaman bir tesis. Burası da iki katlı müze şeklinde yapılmış. Buradaki en önemli şey ise müzedeki gibi dokunmak değil, asıl dokunup deneyimlemek şansı için özellikle gençlere fırsatı tanınmış bir yer. Şimdi girip içeriği tanıyalım bakalım neler varmış. Devasa demiştim. Gerçekten büyük yani. Çok güzel bir pano karşılıyor ilk başta bizi. Zaten herkes toplanmış onu izliyor. Bu şekilde. Şimdi turlamaya başlayalım. Bilim merkezi içeride neler var? Hemen her şeyi deneyebileceğimi bilmiyorum ama kalabalık çünkü biraz. Bakalım neleri deneyebileceğiz. Sözcük malzeme ilişkisi var. İlk önce böyle bir yere girdim. Mesela kauçuğu kauçuktan, iplik kelimesini iplikten yapmışlar. Epoksi çok hoşuma gitti. Epoksi, işte demirden demir yazmışlar. Burada da yansıma sözcükler var. İşte vızıltının sesi, vız vız geliyor. Çıngırağın sesi, düdük sesi. Buradan geliyor. Devam edelim. Burası çok büyük. Sadece Türkçe kelimeler için. Yani dille ilgili. Burada işte kullanılan alfabeler. Ne diyor? Çarkları döndürün. Her harfi tarihsel serüveni boyunca kullanılan diğer formlarla eşleştirin diyor. İşte eşleştirme yapılıyor. İşte yeşille mavinin tonları. Şu arkadaki çok güzel. Turkuaz değil mi? Evet, Türk rengi turkuaz ve turkuaz taşı. Burada mor. Lavantanın moru.
Burada da çay ve kahve sözcüklerinin dünyadaki isimleri. Mesela işte Türkçe'de kahveyken, Arapça'da gahva, işte Vietnamca'da çapiye, Çince'de kafe gibi, işte İtalyanca'da kafe veya işte Türkiye'de çay iken Pers'te, İran'da çay, Arapça'da say, Hintçe'de çay, Rusça'da çay. Çay çok fazla değişmiyor ama kahvenin kelime anlamı çok fazla değişiyormuş dünyada. Bu da kendini dev aynasında görenlere. Burada da farklı. Ne yapıyorsun?
Ha?
Buradaki her şey çevir bana. Buradaki her şey denemek içinmiş. Deneyelim bakalım. Çok iyi değil mi ya? Bu en çok hoşuma giden bak. Burada kare. Şurada üçgene geçiyor. Çok iyi. Devam gezmeye. Şimdi en güzel yere geldik. Robotları görmeye. Robotlar burada çalışıyor.
Şimdi bu robotların yanında size bu RAM, bu InMove, bu HRP4C. Peki şunu tanıyor musunuz? C-3PO. Star Wars'çular iyi bilir. Böyle. Robotlar. Yani buraya bir gün yetmez, bir gün gelip eğlenmek yetmez. Gerçekten çok güzel bir yer. Şurada bir tane de shop var. Oraya da gidebilirsiniz. Benim ilgimi şimdi merdiven inerken az önce fark etmedim. Şurada teleskobun serüveni sergisi var. Şimdi oraya girelim. Teleskopun serüveni. Bu da Yunus Güzel'in eseri. Ama burada insanların çektiği fotoğraflar. Ertuğrul Divlecan, Cem Özkeser. Anladım. Teleskopun serüveni. Burayı da hızlıca bir turlayalım içeride. Bura dışarıya mı açılıyor yoksa gerçekten planetaryum tarzı bir yer mi? Burası komple kapalı. Aradan da hiç gözükmüyor. Evet. Ah, açıldı. Açıldı ama dışarı boş değil mi?
Evet, orada sergi alanı bir şey yok.
Tamam, bu kadarmış. Sergi alanı varmış. Bu da teleskop. Evet. Bu şekilde buraya gelip bir gününüzü ayırarak da bir gün yetmeyecektir inanıyorum. Çünkü çocuklar çok eğlenecek eminim buraya geldiğinde. Buraya gelip bir gününüzü ayırarak harika zaman geçirebilirsiniz. Görüşürüz. Şimdi Mevlana Müzesi'ne gidiyorum. O videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merkezinde shop'tan alınabilecekler. Neydi bunun adı?
Sonsuz küp.
Sonsuz küp. Açıyorsun, açıyorsun bitmiyor değil mi?
Bitmiyor da tıkandı.
Bir yerde tıkanıyormuş ama. <laughs>
Nereden açılacağını bilmezsen.
Ha, harika. Süper.